Merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda sizlerle beraber uygun fiyatta alınabilecek en iyi telefonlara yakından bakacağız. Baştan belirteyim, her zamanki gibi herhangi bir sponsorluk yok. Burada benim almayacağım, önermediğim hiçbir telefon bu listede olmayacak. O yüzden içiniz rahat olsun. Fakat telefon alırken nereden aldığımız satıcılar önemli. Bu telefonların hepsinin güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda var. Oradan rahatlıkla alabilirsin. Ve sizce bu serinin her bütçe için olan versiyonu da gelsin mi? Gelsin diyorsan alt taraftan beğenip abone olup zili açmayı unutma. Destekleriniz bu tarz tarafsız, sponsorsuz incelemelerimin devamı için gerçekten çok önemli. Şu anki piyasayı genel anlamıyla değerlendirirsem uygun fiyatlı işimizi görebilecek, aldığımızda en az üç dört sene götürecek bir telefon istiyorsak bütçemiz minimum on beş bin olmalı ve yirmi bine kadar çıkacağız. Şimdi alınabilecek en ucuz telefonumuza başlayalım. Burada Honor Magic yedi Lite'ı görüyoruz. altı nokta yetmiş sekiz inç AMOLED Full H D Plus yüz yirmi hertz bir ekran burada kullanılmış ve bu ekran D C I P üç renk uzayının yüzde yüzünü kapsıyor. Aynı zamanda on bit renk derinliği ve dört bin nit maksimum parlaklıkla beraber ekranda renkler, canlılık, kontrast oranı gerçekten yüksek seviyede ve bu ekranın deneyim olarak orta segmentin en iyisi olduğunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Donanımda Snapdragon altı Gen biri görüyoruz. sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama ile beraber geliyor. Hem oyun deneyimi hem de genel kullanım için düşündüğümde orta segmentte donanım olarak fiyatının hakkını veren bir telefon. Kamera kısmında ana kameramız yüz sekiz megapiksel, f bir nokta beş ve O I S desteğine sahip. İkinci kamera beş megapiksel ultra geniş. Ön tarafta da Full H D otuz F P S çekebilen on altı megapiksellik bir kameramız var. Arka kamerayla da dört K otuz F P S çekimler yapabiliyoruz. Ve bu telefonun bence en önemli iki noktasından biri kesinlikle batarya performansı. altı bin altı yüz miliamper batarya ve altmış altı watt hızlı şarj desteğini görürken kutu içeriğinden bu adaptör de çıkıyor. Sıfırdan yüze de ortalama elli dakikada bu bataryayı doldurabiliyoruz. Batarya performansı olarak da yüz yirmi hertz'te gündelik bir kullanımda iki gün rahat rahat götürüyor. Yazılımda da Android on beş ve Magic O S sekiz sıfır ile gelirken kablosuz bağlantılarda Wi-Fi beş ve Bluetooth beş nokta bir desteğine sahip. Stereo hoparlörler var ve bu hoparlörler Dolby Atmos desteğiyle beraber geliyor. Güvenlik kısmında da yüz tanıma ve ekran altı parmak izi okuyucuyu görürken kutudan da ekran koruyucu ile birlikte çıkıyor. Kavisli ekranı ve şık tasarımıyla da orta segmentte şu anki fiyatını düşündüğümde benim favorilerimden. İkinci sırada özellikle kamera performansı ve uzun ömürlük benim için birinci öncelik diyorsak ve bütçemizde on yedi bin bandındaysa Galaxy A otuz altı en mantıklı seçenek. Tasarımla başlayalım. Tasarımsal açıdan Galaxy A serisi bu sene bayağı değişti.
Yani burada artık yeni bir tasarım anlayışıyla karşılaşıyoruz ve A otuz altı ile A elli altı arasında tasarım olarak çok bir fark yok. Kamera modülü kasa yapısıyla oldukça benzer. Arka kapak cam, çerçeveler plastik. Burada serinin uygun fiyatlı cihazı olduğunu düşünürsem çerçevelerin plastik olması çok büyük bir eksi değil. Aynen A otuz beş gibi ucuz, kalitesiz bir hissiyat vermeyecek. Buradaki plastik yapının kaliteli olduğunu söyleyeyim. Ekran tarafında altı nokta yedi inç Super AMOLED Full H D Plus çözünürlüğün yanında yüz yirmi hertz tazelemeyi görüyoruz ve burada H D R on, Dolby Vision gibi üst düzey teknolojiler yok. Parlaklık kısmında bin dokuz yüz nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. Donanımda yeni nesil bir işlemciyi Snapdragon altı Gen üçü görüyoruz. dört nanometrelik bu işlemcimiz Snapdragon yedi S Gen iki ile oldukça yakın. Bu işlemci A otuz beşe oranla yüzde yirmi daha güçlü. P U B G, Call of Duty Mobile gibi oyunlarda düşük ayarlar altmış F P S, orta yüksek arasında da kırk beş F P S'i rahat rahat veriyor. Kamera kısmında ana kameramız elli megapiksel f bir nokta sekiz ve O I S desteğine sahip. İkinci kamera sekiz megapiksel ultra geniş. Üçüncü kamera olarak da beş megapikselde makro kameramız var. Ön tarafta da on iki megapiksel dört K otuz F P S çekebilen bir kamerayı görüyoruz. Arka kamerayla da dört K otuz F P S'te O I S ile beraber titreşimsiz, sabit, stabil videolar çekebileceğiz. Buradaki en önemli detay yapay zeka kısmında nesne kaldırma, obje silme gibi özellikler artık A otuz altıda da var. beş bin miliamper batarya ve nihayet kırk beş watt desteğiyle beraber geliyor. Kablosuz bağlantılarda Wi-Fi altı, Bluetooth beş nokta dört, beş G ve N F C desteğini görüyoruz. Suya ve toza karşı da I P altmış yedi ile beraber bir buçuk metre suya otuz dakika boyunca dayanabiliyor. Üçüncü sırada yirmi bin sınırında bir bütçeyle hem performansı hem ekranı hem de bataryasıyla en mantıklı telefon kesinlikle Honor dört yüz. Honor dört yüze baktığımız zaman açıkçası Honor iki yüzden çok daha farklı bir tasarımla karşılaşıyoruz. Özellikle kasa yapısı ve kamera modülüyle biraz iPhone on altıyı andıran bir yapıya sahip. Fakat Android cihazlar içinde kıyasladığımda özellikle orta segmentte biraz daha ayrı bir konumda. yedi nokta üç milimetre kalınlık ve yüz seksen dört gramlık bir ağırlığa sahip. Boyutuna oranla hem ince hem de hafif diyebileceğim bir telefon. Özellikle tek elle yarım saat bir saat kullandığımızda elimizi yormayan bir cihaz. Arka kapakta çerçevelerde plastik. Malzeme kalitesi olarak çok üst bir beklentiniz olmasın. Orta segment bir cihazı oranla düşündüğümde malzeme kalitesi gayet yeterli. altı nokta elli beş inç AMOLED Full H D Plus dört yüz altmış P P I piksel yoğunluğuna sahip. H D R on bit renk derinliği ve D C I P üç renk uzayının tamamını kapsıyor. Ekranda renkler, canlılık, kontrast oranı gerçekten muazzam seviyede. Telefonda video, dizi film izlerken, içerik tüketirken vermiş olduğu deneyimiyle bir amiral gemisini kesinlikle aratmayacak düzeyde ve parlaklık kısmında da beş bin nit maksimum parlaklığı görebiliyoruz. dört nanometrelik Snapdragon yedi Gen üçe sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama eşlik ediyor. Bu donanımla beraber Honor dört yüz günlük kullanımda arayüzde, menüde, Genel bir kullanım için düşündüğümde oldukça performanslı ve verimlilik tarafında da kesinlikle başarılı bir işlemci. Oyun tarafında da Call of Duty, P U B G Mobile gibi oyunlarda orta ayarlar altmış F P S stabil bir deneyim alıyoruz ve yarım saat bir saat aralıksız şekilde oyun oynadığımız zaman da herhangi bir F P S drop'u, ara ara nadir bile olsa donma takılma sorunları yaşatmıyor. Kamera tarafında da ana kameramız iki yüz megapiksel f bir nokta dokuz ve O I S desteğine sahip. İkinci kamera on iki megapiksel ultra geniş, ön tarafta da elli megapiksellik dört K otuz F P S çekebilen bir kameramız var. Arka kamerayla da yine dört K otuz F P S'te O I S ile beraber güzel çekimler yapabiliyoruz. Özellikle batarya performansıyla orta segment cihazlar içinde düşündüğümde batarya deneyimi olarak en iyi telefon diyebilirim. Tamamen gündelik kullanım odaklı yüz yirmi hertz'te yoğun bir kullanımda on saatlik ekran sürelerini rahat rahat görebiliyoruz. Kablosuz bağlantılarda Wi-Fi altı, Bluetooth beş nokta dört, beş G ve N F C desteğini görüyoruz. Hoparlör kısmında da stereo hoparlörler var ve Dolby Atmos desteğine sahip. Güvenlik kısmında da yüz tanıma ve ekran altı parmak izi okuyucuyu görüyoruz. Suya ve toza karşı da I P altmış altı sertifikasıyla su sıçramalarına karşı korunuyor. Dördüncü sırada kameranın video tarafı benim için birinci öncelik diyorsan bu noktada Galaxy A elli altıyı görüyoruz. Galaxy A elli altıya baktığımızda kamera modülü kasa yapısıyla tamamen yeni bir cihazla karşılaşıyoruz. Buradaki üçlü kamera modülü artık S serisine benzemiyor. A serisinin kendine has bir tasarımı oluşmuş durumda ve orta segmentte malzeme kalitesi açısından en iyi cihaz diyebilirim. Arka kapak cam, çerçeveler alüminyum. Aynen A elli beşte olduğu gibi sanki bu orta segment değil de üst segment amiral gemisi hissiyatı veriyor. yedi nokta dört milimetre kalınlık, yüz doksan sekiz gramlık ağırlığa sahip. Boyutuna oranla çok kalın değil ancak çok hafif bir telefon olduğunu söyleyemem. Yine de boyutuna oranla düşündüğümde ağırlık ideal diyebilirim. Ve ön kısımda da çerçeveler biraz daha incelmiş durumda. altı nokta yedi inç Super AMOLED Full H D Plus çözünürlüğün yanında yüz yirmi hertz tazelemeyi görüyoruz. Telefonda video, dizi, film, içerik tüketmeyi seviyorsanız burada H D R on ve Dolby Vision'ın olmaması bir eksi ama bunun dışında panel kalitesi üst seviyede, ekrandaki renkler ve canlılık da gayet tatmin edici. Orta segment için yeterli bir ekranın olduğunu düşünüyorum. Donanımda yeni nesil bir işlemciyi görüyoruz. A elli altıda en büyük geliştirmelerden biri kesinlikle donanım tarafında. Burada Exynos bin beş yüz sekseni görüyoruz. dört nanometrelik bu işlemcimiz sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabaytlık versiyonunda beraber geliyor. Donanım anlamında orta segmentte en iddialı cihazlardan biri olacak. Özellikle G P U kısmında A M D ile Samsung'un ortak üretimi Xclipse beş yüz kırk G P U'yu görüyoruz. Genel donanım açısından Exynos bin beş yüz seksen, Snapdragon sekiz yüz seksen sekizin geliştirilmiş ve verimlilik tarafında da iyileştirilmiş hali. Yani donanım anlamında uzun yıllar götürecek sağlam bir cihazla karşılaşıyoruz. Kamera kısmında ana kameramız elli megapiksel f bir nokta sekiz ve O I S desteğine sahip ve ilk kez orta segmentte Galaxy A I desteğinin geldiğini Söyleyeyim. Burada nesne kaldırma, arka planda fotoğrafları değiştirme gibi özellikler kullanabileceğiz. Genel anlamıyla ilk bakışta kameralar orta segment için iyi seviyede. Batarya kısmında beş bin miliamper batarya ve bu kez nihayet kırk beş watt desteğini görüyoruz. Kutu içeriğinden herhangi bir adaptör çıkmayacak. Yani sağlam bir hızlı şarj istiyorsak burada adaptör masrafımız olacak. Güvenlik kısmında da ekran altı parmak izi okuyucu ve yüz tanımayı görüyoruz. Suya ve toza karşı da I P altmış yedi ile beraber bir buçuk metre suya otuz dakika boyunca dayanabiliyor. Son sırada benim birinci odam performans. Telefonu tamamen performans odaklı kullanacağım veya oyun oynamayı çok seviyorum. P U B G gibi oyunlarda yüz yirmi F P S istiyorum diyorsan bu noktada yirmi bin bandında hiçbir rakibi olmayan kanalda uzun kullanım testinde yaptığım Poco X yedi Pro önümüze çıkıyor. Açıkçası tasarım olarak baktığımda önceki Poco'nun X serisi modellerinden daha sade, daha şık bir telefonla karşılaşıyoruz. Buradaki tasarım biraz iPhone on altıya da benziyor. altı nokta altmış yedi inç AMOLED Full H D Plus çözünürlüğün yanında dört yüz kırk altı P P I piksel yoğunluğuna sahip. Tabii ki yüz yirmi hertz tazeleme, Dolby Vision, H D R on Plus gibi en üst düzey teknolojiler bu ekranda var ve on iki bit renk derinliği D C I P üç renk uzayının yüzde yüzünü kapsamasıyla ekranda renkler, canlılık ve kontrast oranı muazzam bir seviyede diyebilirim. Ekran deneyimi anlamında sanki bir orta segment değil de üst segment hissiyatı veriyor. üç bin iki yüz nit maksimum parlaklıkla ne dışarıda güneşli ortamlarda ne de kapalı ama yoğun ışıklı ortamlarda bile ekranı görmekte hiçbir şekilde zorluk yaşamıyoruz. MediaTek Dimensity sekiz bin dört yüzü görüyoruz. MediaTek'i duyduktan sonra videoyu kapatmayın. Çünkü bu işlemci hem performans hem de verimlilik tarafında kusursuz. sekiz ve on iki gigabayt olarak iki farklı RAM, L P D D R beş X en güncel en performanslı RAM'lerle beraber geliyor. iki yüz elli altı ve beş yüz on iki olarak iki farklı depolamada var. Antutu'da da bu işlemci bir buçuk milyonu görüyor. Bu işlemciyle beraber oyun tarafında Genshin Impact gibi sistemi en çok zorlayan oyunlarda en düşük ayarlar yüz yirmi F P S, en yüksek ayarlarda da altmış F P S'i rahat rahat alabiliyoruz. Ana kameramız elli megapiksel f bir nokta beş ve Sony'nin I M X sekiz yüz seksen iki sensörü burada kullanılmış. Fotoğraf çekim kalitesi olarak ana kamera ışığı doğru bir şekilde aldığınızda ışık yeterli ise gayet iyi sonuçlar veriyor. Kontrast oranı ve doygunluk iyi seviyede, renkler de abartıya kaçmıyor. Fotoğrafların detaylarında da çok fazla kayıp yaşamıyoruz. Ama ultra geniş açıdan çok bir şey beklemeyin. Günü kurtaracak seviyede. Fotoğraf kalitesi olarak orta segment bir cihaza oranla ana kamera başarılı, ultra geniş açı vasat diyebilirim. Fakat video tarafında geliştirmeler var. Nihayet dört K altmış F P S desteği geldi. altı bin miliamper batarya ve doksan watt hızlı şarjla birlikte geliyor. Sıfırdan yüze de ortalama kırk beş dakikada tam olarak doldurabiliyoruz. Yazılımda da Android on beş ve HyperOS iki sıfır ile gelirken üç yıl Android, dört yılda güvenlik güncellemelerini alacak. Hoparlör kısmında stereo hoparlörleri görüyoruz. Suya ve toza karşı da I P altmış sekiz sertifikasıyla bir buçuk metre suya otuz dakika boyunca dayanabiliyor. Dostlar şimdi en önemli kısım Ozan hangi telefon kime göre hangisini alayım dediğinizde eğer bütçem on beş on altı bin bandında, batarya performansı iyi, tasarım olarak güzel bir telefon istiyorum. Aynı zamanda ekran kalitesi ve işlemcisiyle de beni aldığımda uzun yıllar götürsün, kameradan çok yüksek bir beklentim yok diyorsan Honor Magic yedi Lite bu noktada en mantıklısı.
Fakat benim için birinci öncelik uzun güncelleme desteği, performans ve kamera tarafı diyorsan da bu noktada Galaxy A otuz altı en mantıklı seçenek. Eğer bütçem yirmi bin sınırında ve her yönüyle eksiksiz, özellikle de yirmi bin bandında bir telefona oranla düşündüğümde sanki orta segment değil de orta üst segment hissiyatı veren benim de bu fiyat bandındaki favorim kesinlikle Honor dört yüz. Fakat benim birinci odağım performans, telefonu oyun için alacağım veya gündelik kullanımda arayüzde bir amiral gemisi deneyimi istiyorum. Performans benim için en önemli özellik, yanında ekranı da iyi olsun, bataryası da beni bir gün rahat rahat çıkarsın diyorsan X yedi Pro bu noktada en iyisi. Açıkçası listeyi de genel olarak değerlendirirsem uygun fiyatta alınabilecek en sağlam telefonları inceledik. Eğer bütçem çok yüksek değil ve aldığım zaman uzun yıllar kullanabileceğim uygun fiyatlı bir telefon istiyorum diyorsan bence bu liste dışında başka bir telefona da bakma. Çünkü bu aralıkta hem fiyat hem performans hem de deneyim olarak bu üç noktada en sağlam telefonları inceledik. Ve bu serinin her bütçe için olan versiyonu da gelsin mi? Gelsin diyorsan alt taraftan beğenip abone olup zil açmayı unutma. Destekleriniz benim için çok önemli. Aklına takılan herhangi bir soru olursa da yine mutlaka yorumlarda buluşalım. Elimden geldiğince yetişebildiğim kadar cevaplamaya çalışıyorum. Ben Ozan, sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.